Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey Hafız Housing oynayacağız. Bu ne rozeti derseniz yani görüyorsunuz. Ya kapı tıklayarak açılıyordu değil mi? Oğlum unutmuşum lan oyunu. Şu kapıyı açık bırakalım da yani bir yağmur falan gelirse geri kapatıp gökten bir örs kafama düşecekmiş lan. Kako tako. Allah belanı. Bir süper hıza sahip. Oğlum bana hep kötü şey geldi. Bana niye iyi gelmiyor? Yaşasın trambolin. Yaşasın trambolin. Oğlum benim altı kum gelmiş. Benim bir tane iPad'im vardı. iPad'ini de çıkartırım. Bir önce iki iki bir önce delirecek. Umarım benim karakterlerim. Umarım. Bir oyuncu geldi. İyi en azından gitmiş mi lan? Katil gitmiş. Tamam gitmiş. Bir ateş döndü. Ahanda, ahanda en işe yarayacak şey arkadaşlar. Bu ateş yandığınızda arkadaşlar bu çok işe yarıyor böyle. Bir tıklıyorsunuz da boşuna. Birisi bir dakika içinde ölür. Umarım ben olmam. Yorulmuş. Neden biraz dinlenmiyor? Aga burada kaçak bir katil var. Kapıyı kapatalım. Haydi bakalım Şerif. Haydi. Uyansan keşke. Şerif uyuyor. Lütfen Şerif uyandırmayınız. Nasıl da orada distant. Ama bu kadar süre uyuyacaksa karakter ya kalk. Bakalım şu bu değil. Bu mu silah lan? Hangisi şu an anlayamadım. Bana ne veriyor? <coughs> Üşütmüşüm arkadaşlar. Bu aralar havalar biraz soğudu ya. Kapı açılsın direkt kapatırım bu arada. Bu ne lan?
Allah, silahları alacak birazdan ellerimizden değil mi? Almazsa şu an ben çok kötü oldum. Ama bak oyunda bak Call of Duty'de en nefret ettiğim şey. Birisi silah alıyor. Sınırsız mermili silah ya. Harbi. Bak göstereyim hatta. Ah. Abi bir dakika aynen. Bu silahmış lan. Gelmedin değil mi? Katil. Bir açalım da bir bakalım bir bakalım. Taco mu yağıyor? Durun. Taco şarkısı söylüyor. Ben G G'yim bu arada. Beni tavşan seçmişler. Bunu istemeyeyim ya. Evet. Biraz tekrar. Chill. Ödülüm ne aga? Ödülüm çok kişi. Lady Taco. Lady Tacos. Şu an en üstte aldım. Bir dakika bir aşağı bakalım. Ve atlasam bile bir şey olmazmış. Ha yok lan bakmamış. Kazanır. Birisi bebek Yoda'ya. Bebek Yoda bir metre oldu. Dedim. Kafama düştü. Ben sana ne? Ne? Allah belanı. Bomba koydum. Allah burası patlar birazdan. Ben aşağı ineyim. Aa, şansa bak. Astralda mı? Lady Tacos. Bir şey diyeceğim. Bunun ha geliyor. Bak niye aşağıya insem daha güzel.
お前はもう死んでいる。何？
Kazandım mı kaybettim? Ne oldu söyleyeyim mi? Daha demin hem yandım hem savaşa girdim hem de şu oldum lan. Darcy olsun lan. Darcy olsun. Darcy en sevdiğim. Darcy yeni gelmiş savaş. Oğlum benim saçım. Arkadaşlar bakın benim saçımı aldı. Geri ver lan saçımı. Artık arkadaşlar bu arada oyunda Sans var. Sans eğer böyle Sans'ı oyunda Sans var. Ben Sans'ı yendim, bana bu peti verdi yani. Ve şu an bu Sans'ın kırmızı peti. Hatta trompeti bile var. Darcy şu an her şey hiçbir şekilde hareket etmemeniz lazım bazıları. Aa tavşan. Bastın. Ölecek bak. Winston ölecek. Asit yağmuru. Asit yağmuru. Ama herkes öldü aga. Aga şansa bak. O zaman şu an Sans. Bak bak. Şu anda Esrarengiz kasabadaki gibi düşünürsün. Şunu açabiliriz. Ya sen nasıl yapıyorsun? Bak şöyle aha da böyle. Bir bırak bırak. Bak otomatta şöyle C şekli yapıyorsunuz. Otomatta C şekli yapacağız. Aha da şöyle. Yok lan Esrarengiz kasabadaki gibi düşünmeyi denedim. Kim Esrarengiz kasaba izliyor? Kaçmışım. Haydi gireriz gireriz. Haydi lan sıkıştım. Nasıl açacağız lan? Buraya mı bak böyle mi yapacağız? Cidden gerçekten. Aa doğru lan. Çünkü Esrarengiz kasabadaki gibi düşün. Aa nasıl saklıyor? Nasıl saklıyor? Nasıl saklıyor?
Adamın kafasını falan. Seri. Seriyi bileceğim abi. Seriyi duyduysa çok mükemmel olacak. Seri nasıl oluyor? Çok iyi yapıyor. Seri ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Bu çok hızlı yapıyor. Çekilin yoldan. Kasaba gelmiş. Kasaba. En nefret ettiğim harita. En nefret ettiğim aslında kasaba. Aa bak arkadaşlar. Anda benim bölgem. Aa benim yer çok güzel değil mi? Ha şunun yumurtalığından kazandım arkadaşlar. İçeride hatta benim karşıyı vardır. Sadece Bora Berk gibi bir. Aa bana ödül verdiler. Hatta bakın burada benim tablom da var. Gördüğünüz gibi dünyanın en iyi, gördüğünüz gibi dünyanın en kel ödülünü, dünyanın en kel insanı ödülünü verdiler. Çünkü benim oyundaki karakterim kel. <laughs> Bakın hatta o karakter bile kel. Ama bakın eskiden şimdi. <laughs> Ya ama bak abi havası oyunu bozmuş ya. Bu ne yani? Pete niye takıyorsun saçma? Oğlum saçımı geri ver. Bana saçımı geri ver. Bana geri ver saçımı lan. Seni gel lan buraya. Geri ver dedim sana. Geri ver. Gel lan buraya, vereceğim lan saçı. Gel lan bana geri ver. Oğlum saçımı ver lan. Yani en kel ödül insan heykelini kazanmışım. Şimdi saçımı geri ver. Rahatladık. Gel lan buraya gel. Senin bana geri verecek saçımı. Ya Sans White gelirse, bana gelirse çok güzel olur. <coughs> Yani gel ödülünü aldık. Dıt dıt dıt. Ama yanlış tutuyoruz. Oyunda. Karakterim benim geldi mi? Gel. Pet. Bana geri verecek. Onu bana geri ver. Sana geri ver diyorum lan. O hatta enkel ödülü almışım lan. O saçı bana geri ver.
Aga be. Ben çatıya çıkacağım. Ben çatıya çıkacağım. Ben çatıya çık, çatıya. Çatıya çık. Karanlıklar ile. Umarım kurt adam bilmiyor. Umarım kurt adam benim yerime gelmez. Birine ant antidot verilecek. Virüs korkunç müziğiyle kulakları patlayacak. Dikkat edin, lag, lag saldırısı mı? Yürü yürü. Ve o saçı geri vereceğim ben. Gel lan. Gel. Üşüttüm arkadaşlar bu, bu arada. Chill. Şşt, sakın ağzını. Aga ben artık buradan dışarı çıkamıyor muyum? Bir de başka birisi giremiyor. Başka birisi giremiyorsa çok güzel, çünkü kurt adam. Bir de düşünsene kurt adam yanıma geliyormuş. Buymuş. Gördüğünüz gibi dünyanın en karı. Ne diyorum ben? Ne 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 ne. Hadi şimdi bu şarkı çal. Şimdi Şansın Kapısı bize şarkısını çalsın. Nerede bu Şansın Kapısı? Şans nerede? Ben şöyle gidelim. Bakalım nerede lan bu? Heh. Neyse hadi çalsın. İçine girelim. Dur. Neydi ya? Hatırlayayım. Tut. Tık. Dur dur dur. Nasıl yap? Dur şimdi ben yapayım. Yapayım. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Sesini kapatıyorum.
Ezanı, ezanı dinliyoruz şu an. Şimdi ben savaştan kurtulmuşum. Bak yapma. Hı. O çıkamıyor küçük boylu. <coughs> Cevabım buraya yaz. on çarpı on. yüz. yüz. Dur ya. yüz. bir sıfır sıfır. Bu yüz. Şapkan bak şimdi onda ya. Ben ikimiz de her şey ya, yapma. Ezan okunuyor zaten. Dondurmayı. Kılıçla saldırma. Ben, zaten benim şapkam onda. Hatta bir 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 gün bir gün bir çocuk iyisi oyunu kovalıyormuş. Oyunu da o çocuk bir elfmiş elf elf elf. Bir tane daha elf varmış. Onu da öldürmeye çalışıyormuş. Şimdi de ezan okunuyor. Bari susayım. Ezan bitti galiba. Evet bitti. Yok bitmemiş. Creeper. Oh bana yakalayamaz Creeper artık. Creeper beni bulması için artık öğrenci. Değil mi? Evet. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Gelmiş ona. Sevmiştim. Umarım Creeper bana patlama. Patlama tamam mı? Creeper gelmez. Değil mi? Şşş, çaktırma şuraya saklan.
Creeper yanımda değildi ki. Bir tane daha oynayacağız, bırakacağım artık. Tek zaman. Tek zaman oynuyorum. Hüseyim de ezeni. Şu. Ama ben bu oyunun... Ya bu şaka mı? Oyuna bir şey dediğim yok ya. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve BROS BEÇ kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bağırmıyorum bilerek, ezan okunuyor. Ezan bitene kadar dinledim ezan.
Şimdi ne zamanı? Parkur zamanı. Ya da parkur zamanı değil. Kaybetme zamanı. Bu kadardı arkadaşlar video. Ezan bitti. <coughs> Son olarak şu parkuru da yapalım, videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve BROS beç kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Görüşmek üzere. Bye bye. Videoyu izledi. Videoyu sonuna kadar izleyerek,
Oyunlar, oyunların.
sonuna kadar izledikten sonra like atıp abonelikten çıkmayın bu arada. Abone olan abone olup tümü yaparsanız bir de yorumlarda video süper video gibi şeyler yazarsanız yorumunuza kalp bırakırım. Bakın hatta göstereyim. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra ben bilgisayar oynayacağım. Lütfen şey yapın, yazın ki yorumlar. Yorum bakın bu yorum, bu videoya yorum atın. Hatta yoruma da şey yazın. Ne desem işte, ne oldu ne desem işte, ne olur. Ee, Bora bilgisayar oynamayı bırak gibi yorumlar atın işte. Bora bilgisayar mı oynuyorsun, ne yapıyorsun artık diye yorum falan atın işte. <laughs> Öyle zaten telefon yanımda duruyor. Bu arada çok fazla video atamıyorum bu aralar. Bu arada sesimde bir problem varsa zaten videonun ortalarında söylemiştim. Şey neydi?
İşte hani ben ben üşüttüm arkadaşlar. Bu, bu aralar havalar biraz soğuduğu için, yani şey olduğu için hava biraz böyle kötüleşti, böyle soğudu falan oldu ya. Ben de o aralar üşütmüşüm arkadaşlar. Yani biraz öksürüyorum, hapşırıyorum. Ya korona olmadım yani. Normal üşütme yani. Bunu korona diye abartmayın yani. Yani arkadaşlar anladınız mı? Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Boom. Bir dakika. Ekran mı kapandı yoksa o videonun siyah ekranı mı? Evet. Arkadaşlar video buraya kadar da lütfen lütfen videoma like atıp abone olun. Ay, abone değilseniz abone olun. Buraya kadar görüşmek üzere. Bye bye.